Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle keyifli bir maç yapacağız arkadaşlarımla. Benim rakibim Yusuf olacak. Kaleci de Berat Orhan. Şimdi bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bitti, maça başlıyoruz. <laughs> Çok kötü ya. Oh! Oh! Dakika bir sakatlanma bir.
Dakika bir olmadı ki zaten. Yani yani.
Ne bileyim.
Yusuf kendini atma yere. At Yusuf. Attın mı?
Bir bir. Bir bir.
Yani. Ben oynardım ama ben video çekiyorum.
İki bir.
yirmi iki dakika sürecek ha bu arada. Ben şimdi sizin nerenizi çekeyim?
Götümü çek.
Yani yani. Bak buraya. Çekmem ha seni. Topa bakın. Oy, beşlik yaptı.
Oh, iki bir.
Gülümse.
Ah!
Aa!
Kendisi bana çarptı.
<laughs>
Foul, foul, penaltı.
Kime?
Ömer kaydın arkadan. Penaltı kullan.
Nerede?
Çizgiden. Çizgi.
Çizgiden.
Burası.
Evet, kullan.
Evet arkadaşlar.
Düzgün çek lan.
Yusuf atıyor.
Yusuf'u göstersene.
Yusuf gol attı mı? Atmadı.
Attı. Attı.
İki iki.
<laughs> Ya.
Çok çekişmeli bir maç sürüyor.
Kaleci de sağlam bir kaleci dermişim.
Evet.
At Ömer oradan. Salak. <laughs>
Oh.
Değil, değil.
Vallahi ne anlatıyorsun? Offside versene lan.
Kendi kendine
Ne?
Gol.
Direkt, direkt, gol. Direkt, direkt, direkt.
Oo. Sen her şeyi direkt diyorsun ha. yirmi dakikamız kaldı. Yani
Lan düzgün çek. Bu yeri çekiyor.
salak mısın sen?
Bizim yüzümüzü Bizim yüzümüzü göster yani.
Nasıl oynadığınızı çekiyorum ha. Tablet sanki koskocaman.
Al sana yüz. iki yüz. üç yüz. Lan bak bu taraftan sürekli geçme, çekemiyorum. Sadece ayağını <laughs> çekiyorum.
Gol.
Gol. Gol. Bir daha gol.
üç iki.
Bak Yusuf mesela tam gözüküyor, senin boyun uzun. İnek.
dört iki.
Pardon, zürafa.
altı gol oldu, dört gol attım.
Hayır abi gol attı abi. Ver.
Bravo. Bir, her bir tebrik abonedir.
Başladı.
Bunu unutmayın. Kaleci sahanın içinden çıktı. Ömer topu alamıyor. Yusuf aldı topu.
Olan su var.
Orada su var ha Yusuf, dikkat et.
Elini al.
Niye su, niye su var?
Bu şeyler biraz sağlam değilmiş. Topu çekiyor. Lan hadi senize. Ömer ben ben sadece...
Direkt, direkt.
Kamera bana top geldi.
Kamera yere düşecek. At işte golü. Sen kendi kendini görüntülüyorsun. Lan Ömer biraz zürafa olma. Olma. Kameraya sığmıyorsun. Baksana anca topu.
Biraz yukarıdan çek.
Ne yapayım, böyle mi çekeyim? No no no. Urfalıyım. Pardon, biz Urfalı değiliz.
El yok.
El değil.
Ömer, biz nereliyiz onu söyle.
Adıyaman.
Heh. Adıyaman'ın neresinden?
Kartal Karadut Köyü.
Heh, aferin.
Çık lan.
Ünlüsün.
Devam.
Hadi Ömer topu almaya koş. Ya da Yusuf alsın.
Lan.
Penaltı, penaltı. Oğlum sen ne yapıyorsun küçük çocuğa? Çocuk. Penaltı.
Hadi Ömer.
Hak ediyor kardeşim.
Sarı kart, sarı kart. Kırmızı kart yersen bir gol yemiş sayılıyorsun.
<laughs>
Tamam.
Kullan.
Hadi.
Zaten beş üç.
Yusuf. Yusuf atıyor.
Tam sekiz gol var.
Yusuf. Gol mü oldu olmadı mı belli değil.
Değil.
<laughs> Ben sadece, arkadaşlar ben sadece kameraya bakıyorum şu anda.
beş üç şu an.
Hadi Yusuf dalsana. Dalsana.
Hocam.
Hocam.
Nereye gidiyorsun? Gol.
Gol.
altı üç.
Bir daha gol attığında arkadaşlar Ömer bir daha gol attığında ne yapsın? Hangi hareketi yapsın?
Ya.
Bir şey yok, kendiliyorum.
Değil.
Bu tarz videoların gelmesi için Ömer'e abone.
Bana bak, içeri geçin. Çabuk. Soğuk burası.
Geç.
Arkadaşlar balkondan Fından bizi gönderdi de.
Lan burada çekme, burada çekme.
Bir daha gidiyoruz, gelin.
Lan.
Siz gidin, ben gelmiyorum. Medine kaleci olsun.
E bu kamera.
Yo ben kameracıyım. Kameracı da sen ol.
O zaman gidiyoruz.
Bir zahmet.
Kamerayı bir yere sabitleyin.
O zaman gidiyoruz.
O zaman gidiyoruz.
Gelin.
Bam.
Ben geldim ama.
Ne yapıyorsunuz? Ne çektiniz?
Geçmesene.
Vlog kaydı almamam lazım.
Arkadaşlar biz balkondan geldik. Şimdi Miraç'ın izlediğine bakın.
Lan kaydı almamam dolayı dayak yiyeceksiniz ha. Kapat şunu.